Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Ee, biliyorsunuz ki emekler veriyoruz. Zaman geçiyor. Bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz sizler için. Ee, kanalımızın değerini bilen var, bilmeyen var. Şimdi bu oynamış olduğumuz e, biliyorsunuz ki arkadaşlar ne? Şans oyunu. Mesela Milan maçına ev sahibi iki buçuk üst verdik, patladık. Yani bunda e, her ne kadar da e, ciddi analiz de yapmış olsun ev sahibi e, bırakın iki buçuk üst bitmeyi, no, toplamda ev sahibi bir tane aldı bitirdi. Yani normal şartlar bu maçın ev sahibini bırakın iki buçuk üstü bitme imkanı vardı arkadaşlar. Şimdi deplasman yetmiş dört, e, ilk verdiğim kuponlardan bahsediyorum. <clears throat> Deplasman yetmiş dört sayıda kaldı. Çünkü neden? Maçı izledim. Büyükçekmece e, takımı e, aslında e, listeme de aldım ya. Bu takıma oynamama gereksinimini listeme aldım. Yaklaşık altmış olduğu sayıyı bırakın e, faillerde ikili e, basketlerde atmış olduğu sayı yüzde elliyi bile geçmedi. Yani yarı yarıya atmadı. Yani altmış olsa bırakın yetmiş dördü, bu maçın ortalaması seksen seksen bir sayı bile bulabilirdi ama yani nasipten ötesi yok. Real Betis'te yetmiş ikiyi e, kazandı ama pek fazla bir şeye yaramadı. E, sizler için mesela bahisler çıkartıyorum. Mesela görmüş olduğunuz gibi bunu da e, bahisimi çıkartmışım ve takip ediyorum. E, Telegram grubuna da zaten e, veriyorum. Mesela bunu Telegram grubuna verdim. E, oynayanlar e, kazandı. Şimdi açık konuşayım arkadaşlar. Bizler sizin e, kötülüğünüzü ister miyiz? Ya da ben sizin herhangi bir şekilde kötülüğünüzü ister miyim arkadaşlar? Yani böyle bir şey mümkün değil. Ben zaten genelde Nesine kanalı aracı olarak e, koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi oynamış olduğum kuponlarda bunlar. E, mesela <clears throat> bu maçı da ben YouTube kanalında vermiştim. E, oynadım. Ufak tefek dediğim gibi ben buraya atıyorum mesela. Kazandım bu da. E, paramı çekiyorum. Ben genelde oynamış olduğum site zaten biliyorsunuz nereden oynadım birçoğunuz. Bu da oynamış oldu. Yani bu da kazandı. Yani şimdi açık konuşayım. E, dediğim gibi ben de vermiş olduğunuz bahisleri tabii ki oynuyorum. Yani oynamama şansım yok. Ama dediğim gibi ben sadece bu kanalı pek kullanmıyorum arkadaşlar. Bizler size zaten e, hangi Telegram linkini de veriyorum. Az önceki paylaşmış oldum. E, kazandı. Şimdi e, bu bahisi de ben kendim de oynayacağım. Ben bunu hatta bayiden oynayacağım. Kendi oynamış olduğum siteden de oynayacağım. Güvendiğim bahis ev sahibi yetmiş dokuz sayısı e, çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Çünkü ortalama seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuza kadar atma imkanı yüksek olan bir takım ve baremi yetmiş dokuz bana biraz uygun geldi. Onu tercih ettim. Deplasmanı ise <clears throat> yani Milano karşılaşmasından bahsediyorum. Deplasmanı ise baktığınız zaman arkadaşlar altmış dokuz bayram açmışlar. Toplamda yetmiş altı atma imkanında yetmiş dört yetmiş iki atma imkanı da yüksek olan bir e, takım.
İsteyenler değerlendirsin. E, sizlerden ricam şu arkadaşlar. Bakın e, kazandığımız zaman hiçbir Allah'ın kulu e, abi tebrikler kazandık demiyorken bazı insanlar var. E, kaybettiğimiz zaman sanki bak bu da tutmadı, bak bu da tutmadı. Yani arkadaşlar bu e, ağızları bırakın ya. Yani bu ağızları bırakın, gerçekten bırakın. Biz zaten kalkıp sizlere affedersin adamlar on tane bahis veriyor. üç tanesi tutuyor sadece. İnsanlar reklamını yapıyor. Yapmayın yani. Yazık olur. Tamam mı arkadaşlar? Hadi Allah'a emanet. Bunu da ee, vereceğim. Ondan sonra akşamki bahisi tekrardan basket maçına çevireceğim. Allah'a emanet.